Selamlar millet. Freefire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bugünkü hediyemizi alalım. Tamam. Battle Royale Bermuda olsun. Bermuda. Evet.
It was a nightmare to be stuck on the island. But also a good dream too, kinda. You know, with her.
Evet, maça başlıyoruz arkadaşlar.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Evet. Şimdi bakın.
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
Atmayın arkadaşlar şimdi.
I promise.
Bakın şu önümde Doruk diye bir yer var arkadaşlar. Orada çok güzel kill kasılıyor valla. P U B G Mobile'deki gibi. Allah Allah. Şimdi ben sana duvar engellemesi koy dedim mi ya? Oha. Lan ne alaka artık duvar engellemesi koyma ya.
Double kill. Triple kill.
Ver abi ver. Oo bizon.
Quadra kill.
Adamda da bizon varmış. Arkadaşlar rakiplerimize korkmadan dalacağız. Ne de olsa biz manyağız.
Of of of.
Dominating.
Lan sıkan var. Nerede? Şurada. Yo, şurada bana bakıyormuş. Çaprazımda büyük ihtimal ya. Oğlum tabanca mabanca.
Unstoppable.
Ne oluyor oğlum?
Rampage.
Ha? Tabanca mabancayla geliyorsunuz, dalıyorsunuz. Hayırdır oğlum? Tabancayla mabancayla. Ne ayak lan? Ha? Oo, oo, yetenek aktif, hızlı koşma. Güzelmiş.
Killing spree.
Evet, sekiz kilimiz oldu. Çok rahatlıkla gördük sekiz kili. Oğlum bak bak bak, hasar bug'ına bak ya. Kaçmış. Aa, cephaneliği biri açtı. Arkadaşlar şimdi cephanelik açılınca ne oluyor? İçinden keskin nişancı falan filan alabiliyorsunuz. Çok iyi bir şey. Ana bende bunun kartı yok ya. Yok ki oğlum. Tüh, çıkması da çok zor ya. İmkansıza. Cephanelik kartı da arkadaşlar imkansıza yakın bir şey bu arada. Adama mermi yağdırdım, tonla düşmedi ya.
Killing spree.
Öldüğünü biliyordun yani. Ölecektim bro, uğraşma.
Şimdi bir tane sağlık kiti basalım. Bakalım. Biri yok gibi şu an ama. Yaklaşan bölge. Aga alanın içinde olak yeter ya. Skan var. Karşımda. Elendi. Birini eledi hatta. Tam karşında. O adam bir kar doksan sekizi bırakmış. Arkadaşlar birisi kar doksan sekizi bırakmış bu arada.
Killing spree.
Kaçma, kaçma. Öleceksin. Öleceğini bile bile kaçıyor ya. Reis şu kar doksan sekize mermi ne kullanıyordu ya kurda? Kurt doksan sekiz. T T cephesi kullanıyordu lan. Yok. Dürbünlük tüfek cephesi kullanıyordu kar doksan sekiz. Tabi. Ben niye konuyu P U B G'ye bağladıysam artık. Aklıma P U B G geldi arkadaşlar ya. Şimdi bu oyunda mermi harcamak arkadaşlar ne diyeyim sıkıntılı. Yani uzak sprey atmayın. Yakın fight'e girin. Şimdi yeter. Yakın fight'e girerseniz daha avantajlı olursunuz. Ee, yok abi ben yakın fight'e girmeyeceğim diyorsanız da keskin nişancı bulunsun yanınızda. Keskin nişancıyla adama bir sıkın. Adam geliyor. Yakınlaştı.
Killing spree.
Evet, bundan bahsediyorum. Diğerinde de gördüm. Şu mermileri ver bakayım sen bana. Araba geldi. Reis sen bir dur dur.
Killing spree.
Son anda kaçtı.
Killing spree.
Diğeri de orada.
Killing spree. Killing spree.
Arka dur, sana geleceğim. Sana geleceğim. Az bir sabret.
Killing spree.
Reis ben niye şeyden geleyim? Buradan geleyim. Yani biraz mantık.
Killing spree.
Kilimi mi çaldın lan sen?
Killing spree.
Kaçma oğlum kaçma. Kilimi çaldın. Kilimi çalmış kaçıyor ya. Öyle bir şey var mı? Can da basmıyorum ama. Tövbe. Seviye üç kask ile seviye üç yeleğimiz var gibi. Alanın tam dibindeyim. Yürüyerek alana gideceğim. Bu arada arkadaşlar adamın olduğunu nereden anlıyorum bazen? Ee, şey telefon titriyor. Telefon titreyince diyorum ki adam var. Bir dakika, önümde çatışma var.
Killing spree.
Killing spree.
Bak.
Killing spree.
Kaçma kaçma, sık.
Killing spree.
A mermi. Ya hasar bug'ına bak abi ya.
Killing spree.
Yat aşağı be. Diğeri de yukarıda.
Killing spree.
Boya. Evet arkadaşlar.
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
Güzeldi. Ee, tek bir maç attı. Freefire arkadaşlar. Ne bu? Aa, kill. O çok iyi. İyi bir şey var reis. Hmm. Oo, reis almak isterdim de. Para yok ki kardeşim. Yani arkadaşlar para yok derken param var da banka hesabım yok. Neyse. Ee, kanalıma abone olup like yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.